Arkadaşlar herkese Kanatlılar Alemi Samsun kanalından kucak dolusu sevgiler. Bu görmüş olduğunuz pis bir şey değil dostlar. Görmüş olduğunuz tavuk kemikleri haşlandı. Köpeklerimiz için, kim için? Yeni gelen cımbız için arkadaşlar. Bizim kangalımız için. Yine orada da kızartmış olduğum tavuklar var. Şeyin başında bekliyor kızarmış tavukların. Porsuk arkadaşlar. Karınları çok ciddi tok. Burada yine yeni arkadaşlar, yeni dediğimde yani 15 günlük beç yavruları. Bunlar parça parça dolaşıyorlar. Bir öbür Hint'in peşine gidiyor yavrular. Anneleri arkadaşlar ortak kullanıyorlar. Onlar da burada. Büyüyen beç tavuklarımız. Buradan Seyfettin abiye 4 tane anaca yakın 5 tavuğumuz gidecek. Sonra suyumuz doldu. Bir hemen şöyle arkadaşlar alalım. Şimdi size bir kümesimize gireceğiz ve o kümesi konuşacağız. Sonra elveda diyeceğiz dostlar. Ben bu arada bir su içeyim. Siz ördeklere bakın. Allah'ıma şükürler olsun. Çok güzel. Şimdi suyumuzu kapattık. Nereye girelim? Civcivlerin olduğu kümesleri tek tek dolaşalım dostlar. Şöyle gidiyoruz. Bu arada Yabandan YouTube kanalında arkadaşlar çok güzel bir vlog video attım. Onu izlerseniz çok sevinirim. Nereden başlayalım? Şuradan. Dur, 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 dur. Evet. Arkadaşlar. Süs grupları çok kıymetli kanatlılar. Görmüş olduğunuz gibi burada bizim ışığı da açayım. Baf cüce koçunun horozu var. Horoz neden yukarıda? Çünkü buranın reisi şu kıvırcıkla görmüş olduğunuz horozlar. Yanlarında kim var? Yine gold cüce koşinler var. Ondan sonra arkadaşlar burada gurka yatan müthiş bir yatışı var arkadaşlar. Cüce koşin grubunu elimde tutacaksam sırf şu gurka yatışından dolayı tutuyorum. Müthiş hayvanlar. Şöyle neye yatıyormuş? Beç yumurtalarına yatıyor arkadaşlar. Yani şemsiye gibi açılıyor yumurtanın üzerine. Onun için eğer siz burada kim var? Burada da arada arkadaşlar Gold'un horozu var. Diğer horozlardan korkuyor. Şimdi burayla ilgili. Cüce koşun grubunu neden beslersiniz? Şey yok. Bir sakin olun.
Sakin sakin, bir şey yok. Bir cüce koşun grubunu neden beslersiniz? Birincisi, güzel bir villanız ve bahçeniz varsa arkadaşlar. Susacak mısınız? Böyle yem atayım size. Bir villanız falan varsa, sonra güzel bahçeniz varsa, güzel ben görüntü almak istiyorum diyorsanız, cüce koşinler pamuk gibi hayvanlardır. Bunları çok güzel bir şekilde besleyebilirsiniz. Onun dışında ya ben gurk yatırarak, ya bir susar mısın tavuk? Hiç boşuna ötüyorsun. Gurklardan yararlanabilirsiniz. Demin gösterdiğim gibi şemsiye gibi gurka yatar. Müthiş kanatlılardır. Yavrularını hiç öldürmeden çok güzel yavrularına bakarlar. Horozları çok cesaretlidir. Yumurtlama da arkadaşlar vallahi yumurta tavuğu gibi sürekli yumurta yapan ve gurka gelen hayvanlardır. Onun için hem görsel güzelliği, hem yumurtası biraz küçük olsa da yenilebilir. Hem bunun yanında gurka yatma özelliği ve yavru büyütme özelliği, yavrularına sahip çıkma, onları üşütmeden iyi bir noktaya getirme özelliğiyle Buff'tı, Gold'tu arkadaşlar, Light'tı, bu grupların hepsini arkadaşlar güzel bir şekilde besleyebilir. Ondan sonra valla bol bol civcivleriniz olur. Onu şimdiden söylemek istiyorum. Ben de buradan isteyen olursa tabii ki sahiplendiririm. Yerleri bu şekilde. Bundan sonra diğer gurka yatan şeylerimiz var. Buff cüce koşun ve light var arkadaşlar. Onlar da gurk bitip yavrularını büyüttükten sonra bu kümesi alacaklar. Artık kümesleri kalabalıklaştırma vakti geldi. Artık arkadaşlar cüce koşun gruplarını bir araya aldım. Buraya kimi almam? Tek sambacıyı almam. Sambacı burayı darmadağın eder. Onun için sambacıya gerek yok. Sambacı orada dursun. İspenç tavuk şu an civciv büyütüyor. Onun yanında. Onun için burada da bizim buff'ımız. Artık yavaş yavaş alışacaklar. Yapacak bir şey yok. Ama buff'lar gerçekten görsel güzelliği, pamuk gibi tüylerinin olması. Müthiş hayvanlar. Onlara çok güzel bir şekilde bakabilirsiniz dostlar. Şurada güzel bir görüntü görmüştüm. Onu bir bakalım orada mı? Evet. Şöyle gizlice arkadaşlar. Şuradan çekebileceğim mi? Dur bakayım.
Cımbız, alıştın mı? Evet dostlar, orayı gösterdik. Bir kümes daha gösterelim. Baf grubu dedik. Hemen şöyle yaklaşalım. Burası da yine görmüş olduğunuz gibi baf cüce koşin ağırlıklı. Bir tane mavici, hatta iki tane mavici bile olabilir. Öbüründe ne olduğunu zamanla çözeriz. Ama burada mesela bu baf cüce koşin gruplarını büyütüyorum. Bunlar büyüyecekler. Yeniden elbet mavici... Dur bakayım ya, kim istemişti? Ha, maviciler gidecek arkadaşlar. Evet, birisi istedi. Mavici üretimini durduruyorum. Mavi yumurta. Bundan sonra Bresse, elimde olduğu kadar Silver Brakel, Sussex gruplarını. Sussex'ten de arkadaşlar yavrulardan verdim. Onlar geliyorlar, gidiyorlar, işte çoğalıyor, azalıyor ama arkadaşlar kaynak bizde olduğu için bir şekilde üretiyoruz. Biz de kendimize göre sistemli bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu sene en azından beç tavuğunun üretim senesi oldu. Seneye ne olur onu da Allah biliyor. Ama görmüş olduğunuz gibi burada da bizim yavrular. Yine aynı şekilde bu yavruların bir üst küçük boyuna gideceğim. Orayı göstermek istiyorum size. Kapalı olan tüm kümeslerde arkadaşlar 5 tavuğu yavruları var. Yeni çıkanlar da var. Bir tavuk olayımız da şurada. Bir tane yani küçük şey var ama tamam kızım, bir şey yok, bir şey yok. Şöyle geniş ekran alalım. Evet arkadaşlar, burası da böyle. Burada da Hintler var. Buradan kaç tane? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir 10 tane falan gidecek arkadaşlar. Çok sevdiğim bir abim istedi. Ona vereceğiz. 2 tane de ona tavuk vereceğiz. Ondan sonra burası da bu şekilde arkadaşlar. Civcivleri hiç öldürmedik ama bir tane şey var. Adını siz söyleyin. Biraz üzgün, küçük kalmış olan var. İnşallah o da yaşar. Onun dışında 2 tane de beç tavuğu beyaz yavrusu var burada. Onlar da büyümeye devam ediyorlar. Son çıkaran tavuktan da 3 tane beç tavuğunun beyaz yavrusu çıktı. Bir sonraki videoda da yeni çıkan beç tavuğu yavrularını sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Herkese selamlar, saygılar dostlar. Civcivlerinize yumurta yedirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.